Hani alamazlardı oğlumu. Aldılar işte. Hem de nasıl aldılar Siyah.
Tamam abla, sakin ol. Gel içeri geçelim, en başından anlat, tamam mı ne olduğunu?
Bulacağız Nazım'ı. Nerede olursa olsun bulacağız. Bak hepimiz buradayız.
Bulacağız değil mi?
Bulacağız.
Necip nerede? Necip'in haberi var mı?
Var var, haberi var. O da neredeyse gelir. Geldi işte.
Ne oldu? Kim aldı oğlumu?
İşte hadi içeri geçelim. İçeride konuşalım.
Meliha teyze.
Canım. Canım benim. Gördün mü yavrum? Gördün mü kızım başımıza gelen? Burada oturuyordu. Burada böyle. Geldi elimden aldı gitti. Kurtaramadım ben çocuğu. Benim gücüm yetmedi ki. Yavrum ben çok uğraştım ama al.
Kim neyi aldı? Bana da bir şey söyleyin. Ya biz kendi halinde insanlarız. Kim niye kaçırsın bizim çocuğumuzu?
O kadın. Nazım'ı doğuran kadın. O gün parktaydı.
Hangi parkta? Emin misin o kadın olduğuna?
Ben yüzünü görür görmez tanıdım.
Hemen aldım Nazım'ı, eve geldim ama ben zaten biliyordum kötü bir şey olacağını.
Bana niye söylemedin peki? Benim niye haberim yok?
Ablam seni üzmek istemedi enişte.
Ha, senin haberin var yani.
Ben de bugün yurda ve avukata gidip konuşacaktım.
Peki. Ben neciyim bu evde? Ben o çocuğun babasıyım, babası. Bana nasıl söylemezsin Havva? Nasıl saklarsın bunu benden?
Enişte biraz sakin olur musun?
Nasıl sakin olayım? Çocuğum kaçırıldı benim.
Necip abi tamam. Bak gerçekten hiç sırası değil. Yani ne yapabiliriz onu düşünelim. Polisi arayalım. Eşkalini veririz. Hatırlıyor musun? Ne giymişti, saçı ne renkti?
Tamam, hadi arayalım polisi.
Tamam, arıyorum ben.
O kadın değil benim annesi.
Annem burada işte oğlum. Buradayım Kemal'im. Oh, buradayım annem. Hep bugün hayalini kurdum Kemal'im. Aslan oğlum. Bak annen yanında artık. Bak buradayım. İsmail ne diye buraya geldik? Hani hemen Bursa'ya gidecektik?
Hele bir gece olsun, ortalık sakinleşsin, sabaha doğru yola çıkarız.
Ya o vakte kadar bulurlarsa bizi burada. Tamam.
Kızım aklını kullanacak, aklını. Asıl şimdi çıkarsak yakalanırız. Gündüz vakti kuş gibi avlanalım mı?
Allah'ım korusun.
Çok teşekkür ederiz memur bey.
Merak etmeyin. Ekiplere gereken bilgi verildi. Yarım saat içinde eşkal resimleri de çıkmış olur. Onu da yollayacağız gerekli yerlere.
Memur bey, ne olur yeğenimi bulun. Lütfen.
Koca şehirde nereden bulacaklar ki? Ya İstanbul'dan gittilerse? O zaman hiç bulamazlar. Of.
Necip abi yapma böyle ne olur.
Böyle umutsuzluğa kapılma. Bak herkes elinden geleni yapıyor. En kısa zamanda bulacaklar Nazım'ı.
Belki benim telefonumdur. Polis arıyordur belki. Necip'in telefonu çalıyordur belki.
Pelin'in telefonu abla o. Bizle ilgisi yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.